Bunlar ateist.
Evet, bilindiği gibi Haziran ayı onur ayı. Kişilerin cinsel yönelim, cinsel kimliğini, tercihini kendi iradesiyle belirleme haklarını savunduğu bir ay. Tabii Türkiye'de bu böyle olmuyor. İktidarın çok büyük bir sorunu. Gene Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yedi Mayıs iki bin yirmi beşte seksen bir il müdürlüğüne gönderdiği resmi yazıda toplumsal cinsiyet, cinsiyet kimliği, L G B T gibi kavramların kullanılmamasını söyledi.
Şimdi e, bu tekçi zihniyet diyoruz ya, heteroseksüel olacaksın, Müslüman olacaksın, milliyetçi olacaksın, Türk olacaksın,
Müslüman da olmayacaksın, Sünni olacaksın,
Sünni olacaksın. Evet evet aynen. Bir kalıba sığacaksın.
A K P'li olacaksın.
Hı hı. Evet.
Başka belediyeden, e, partiden belediye başkanı olamayacaksın.
Gibi gibi.
Gibi gibi gibi.
Yani abartarak gidiyor. Şimdi dünyada da böyle bir eğilim olduğunu biliyoruz. Bu kimisi nüfus problemine dayandırıyor, kimisi aileye dayandırıyor, kimisi işte devletin sürdürülebilirliğine dayandırıyor ve bunu kalkıp e, bu sorunların sebebi L G B T Q meselesiymiş gibi gündeme getirmeye çalışıyor ve genellikle bunu yeni sağ yapıyor. Liberal taraf ise bu konuyu o kadar farklı işliyor ki diğer sorunları perdelemek için bu konuları öne çıkartıyor. Sonuç itibariyle ortaya bir çatışma ortamı çıkıyor. Bu iki e, şeyin devletlerin kullandığı asıl sorunu gizlemeye yönelik bir hikaye bir yana. Ama bir devletin kalkıp da insanların cinsiyetiyle uğraşması kadar saçma bir şey olamaz.
İstanbul Sözleşmesi de bunun yüzünden feshetmediler.
Ya o kadınların da zaten aynı sorunu var. Yani kadın kadın meselesi, kadınların özgürlüğü, L G B T Q'ların özgürlüğü, ya çocuk hakları, hepsini, hayvan hakları, yani silsileyle gidiyor ya. Silsileyle gidiyor. Yani her şeyin hakkını kısıtlamaya yönelik bir devlet, yani ceberrut devlet anlayışı bir yere kadar gider ve ondan sonra zaten patlar gider. Böyle bir hikayeyle karşı karşıyayız ve dünyada da yaygınlaştığı için sıkıntılı bir problem olarak önümüzde duruyor. Tabii ki biz insan hakları, kişi hakları, birey hakları çerçevesinde her zaman bu insanların yanında olacağız.
Tabii kişilerin e, kendi kimliğini özgürce yaşama hakkını tanınması gerekiyor.
Va ister hissedilen olsun, ister bilimsel kanıtlar sürülsün, ne olursa olsun öyle istiyorsa öyle yaşar. Öyle eğilimi varsa öyle yaşar. Bu kadar basit bir hikaye. yirmi birinci yüzyıldayız ya. Şeyde miyiz? Yani Orta Çağ'da kilise Engizisyonunda mıyız?
Belki de öyleyiz.
Nasıl bir mantıktır, nasıl bir saçmalıktır? Bunların hepsinin sebebi siyasi sıkışmışlıklar, ekonomik sıkışmışlıklar. Bunlardan kaynaklanan sorunları şey aramak, şeytanlaştıracak birilerini aramak zorunda hissediyor. Devlet devlet olamadığı için artık eski kalıbıyla şeytan arıyor. Bazen ateistler şeytan oluyor. Bazen L G B T, biliyorsun önce ateistler sonra L G B T Q sırayla gitti. Kadınlar, çocuklar, hayvanlar.
<laughs> Aleviler,
Ya geçen gün kalkmışlar Datça'da eşekleri, ulan Datça'nın simgesi eşek.
evet.
Derdin ne kardeşim? Trafikte kazaya sebep oluyormuş. E sen trafik polisini niye görevlendiriyorsun? Biz ona niye maaş ödüyoruz vergilerimizden? Düzgün kontrol yap. Herif önüne baksın. Akşamsa far farını açsın. Hangi farını açacağını bilsin. Alkollü sürmesin. Körse sürmesin. Doğru dürüst şey ver. Ehliyet ver. Eşeğin suçu ne ya? Eşekleri topluyorlar. Ve bunu valilik emriyle C H P'li belediyeye yaptırıyor bir de. İki kere oyun. Oyun içinde oyun. Bütün bunların hepsine topladığında her türlü yaşam özgürlüğüne, yani yaşama hakkının her alanına müdahaleyi görüyorsun. Cinsellikten tut, doğaya kadar her alanda. Böyle bir belayla karşı karşıyayız. Ama bu kadar çok saldırdığında, her yere saldırdığında sonunda kendisini bitirir. Ne kadar güçlü olursa olsun kendisi biter sonunda.
Dilerim o bitiriş çok yakın olur.
Böyle bir durum. Sonuç itibariyle herkesin cinsel yönelimi kendine, kimse karışamaz. Bu kadar basit bir şey.
Teşekkürler.